Buyurun.
Serkan Özcan, Abone Haber Gazetesi. Öncelikle başarılar diliyorum hocam. Sezonun ilk yarısında izlediğimiz karşılaşmalarda hem ligde ve Avrupa'da Fenerbahçe'nin ön alan baskısını çok iyi kuran bir takım olarak izlemiştik. Bu olumlu yansımıştı tabelaya. Ancak sezonun ikinci yarısında özellikle Fred'in de sakatlığından sonra bu ön alan baskısının sezonun ilk yarısındaki maçlara oranla daha zayıf olduğunu gördük. İsmail Hocam, siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Doğru tespit, doğru tespit.
Teşekkür ederim.
Demin de bahsettiğim gibi sezonun başında çok iyi başladık. Daha sonra yaşadığımız sakatlıklar, orta sahadaki oyuncularımızın olmaması, 8-10 tane oyuncuların sakatlanmasından dolayı o istediğimiz güçlü oyunu bir dönem yapamadık. Ara ara yaptık. Oyun içerisinde mesela ara ara yapabiliyorduk. Tam anlamıyla yapamıyorduk. Rakibe bunu gösteremiyorduk. Ama bir şekilde de maçlarımızı kazanmasını bildik. Bugünlere geldik. Dediğim gibi doğru bir tespit ama bu demek değil ki bu böyle gidecek. Yarın da bizim çok önemli maçımız var. Yarın da inanıyorum ki sezon başındaki sahaya çıkan ideal 11'imiz gibi yakın bir kadroyla çıkmayı hedefliyoruz, planlıyoruz. İnşallah bıraktığımız yerden devam ederiz.